Doktor nerede kaldı Yıldız?
Ha, gaplashdim ular bilan, yo'lda kelayotgan ekanlar.
Geliyor diyor.
Hayır yani bu kadar da boş bırakılmaz, anlamıyorum.
Yani doktorlar tabii böyle durumlarda yaşama ihtimali daha yüksek hastalara öncelik verir. O yüzden sallamamıştır Nezih'i.
Haklı vallahi.
Emrah, her şeyin şakası olmaz bence.
Olur bence.
Bence de olur vallahi.
Hoş geldiniz.
Selam. Nizam.
Ne haber Gökçe? Gel buraya gel Gökçe. Oh, ah, çok özledim seni ya.
Ben de ben de. İyi misin?
Tabii iyiyim ya. İlgi çekmek için yapıyorum bunları.
Her şey beklenir senden.
Ee.
Babaanne baksana Beril ne güzel çiçek getirmiş.
Aa, niye zahmet ettiniz? Bayılırım sarı çiçeklere.
Ya ne zahmeti, çok sevindim beğenmenize.
Merhaba. Hoş geldiniz. Lütfen buyurun.
E, annemlere ulaşamadım ben. Gelmeyecekler mi onlar?
E, gemide ya onlar aramadık hiç.
Ha gemi doğru.
Ha.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız? Sizi gördük daha iyi olduk.
Beril, sen tanıştın mı Efsun'la?
Aa yok, çok duydum ama tanışmadık. Merhaba.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Ee, bu kadar mıyız abla?
Yok değiliz. Mesut var bebekle bahçede.
Hı.
Candaş geliyormuş gece. Emrah orada, Emrah.
Oha Emrah. Oğlum ne kadar büyümüşsün lan. Boşlukta bize ittirecek hayvana bak.
Abi üç kişi kaldık, bir susun ya.
Koptu gitti o ya. Katliam yapıyor orada.
Selam.
Vay şişko, ne haber? Ne haber?
Ne haber? İyi, nasıl senden ne haber?
Sen?
İyi işte. Nezi şey, geldik hep birlikte. <laughs>
Siz tanıştınız mı?
Aa hayır.
Merhaba Emre ben.
Aa, ha, merhaba Emre, Beril ben de.
Çok memnun oldum Beril.
Aşkım Emre'yi biliyorsun zaten. İşte hep bahsediyorum ya en yakın arkadaşım diye.
<laughs> Evet, çok bahsettin gerçekten de. Ben de çok memnun oldum.
Gökçe,
Efendim.
arka oda sizin.
Tamam.
Ama şu dolabın hani üstündeki çift kişilik nevresimleri al, tamam mı?
Tamam.
Emre, size de Yıldız Emrah'la yer yatağı yaptı küçük
Hı.
Yıldız çok güzel.
odada.
Hangi küçük oda?
Var ya küçük oda.
Şu damacanaların, turşuların durduğu küçük oda.
Vallahi turşu görmedim ama su gibi bir şey var galiba.
Kiler yani.
Ya kapıdan girince sola dönünce yok mu küçük oda?
Hangi küçük oda ya?
Aşkım şu nevresimleri halletsene. Ne olur hadi.
Kiler yani.
Tamam.
Tamam. Şey, yastığı koyayım mı?
Koy. O ne be?
Ne bileyim ben. Camam galiba.
Ne alaka?
Anlamadım ki. Dolunay herhalde bana böyle full...
Sen neredesin ya?
Ha?
Neredesin yani? Ne yapıyorsun?
Neredeyim ben? İşte biraz içime döndüm.
Hı.
Yazıyorum falan.
Yazıyor musun? Ne yazıyorsun?
Hı. Bir kitap işi var. Bir de kafe işletmeye başladım.
Aha. Kafe işletiyorsun. E süper.
Hı.
Vallahi.
Ne süper ya. İzliyorsun ya storyleri falan Gökçe'cim, adın çıkıyor orada biliyorsun.
E ne?
<laughs>
İzliyorum tamam da işlettiğini nereden bileceğim ki?
Ya yani bayağı da işte iyi de gidiyor.
Evet, vallahi süpermiş.
Yani sizin ne kadar oldu?
Ne?
Berna'yla.
Öf Emre. Beril.
Ay pardon ya.
Şaka şaka. Vallahi ne kadar oldu? Birkaç ay oldu. Bir yıla yakın herhalde.
Aa, iyi de gidiyor.
İyi, iyi, iyi gidiyor.
Yani bir de bayağı da tatlı da bir kız ha.
Tatlı, ta, bayağı tatlı hem de.
Bayağı ben de şey yaptım, sevdim yani.
Hatay medeniyetler sofrası be.
Evet. Ne diyorsun ya?
Ulan size helal olsun vallahi. Medeniyet budur ya. Eski sevgililerimizin yeni sevgililerine övmeler falan.
Ya abi siktir git
Ha?
Ya geri zekalı, ne
Allah aşkına.
Ha?
Gerizekalı. Biz eski sevgili miyiz onunla?
alakası var? Eski sevgili olman için önceden sevgili olmuş olman gerekiyor. Ne zaman olduk, olmadı ki öyle bir şey.
Sevgili olmuş olsak tamam da yani.
Aşırı ikna oldum şu an. Ok.
Geri zekalı yani.
Mal. Mal mal.
Aptal herif. Buna hiçbir zaman hiçbir şey olmayacak. Çünkü tam bir salak gibi bir şey çünkü.
Hiçbir şey olmaz onunla. Aptal.
Ay aman Yıldız. Heh. Ay.
Bu yapacak sizga.
Hı.
Teşekkür ederim.
Ay.
Bu sizning pastelingiz.
Tamam. Yani Gökçe verecekti bunları sözde de Gökçe işte.
Ah, opa, tashvishlanmang, meni har kungi qilgan ishlarim bu. Qo'rqishning keragi yo'q.
E, böyle herkes eski arkadaş yani ne kadar güzel ya.
Tabii mesela işte Efsun'la ben sıra arkadaşıyız mesela ilkokuldan liseye.
Emre filan.
Yok Emre Gökçe'nin sıra arkadaşı. İşte böyle yaz olunca anneler babalar üç ay bizi buraya yollarlardı. Biz burada hep beraber büyüdük yani. Ama Emre ile Gökçe çok feci kankaydılar yani. Ben gideyim şunları Mesut'a vereyim. <laughs> Tamam.
Bu nasıl oda kızım lan? Ha? Ulan yüzümüze havlu basıp su dökecekler birazdan.
Tamam kalk şunları geçirmemiz lazım.
Neden?
Ne bileyim abi neden ya. Üf.
Sana kiler, manitana, ha? Balayı suite'i.
Kime?
<laughs> Tamam tamam.
İşte Emrah bana bak. Benim çocukluk arkadaşım ha.
Şşş, tamam, tamam.
Bak kaç aylık ilişkisi var çocuğun, şey yapma saçma sapan.
Aynen, tamam, tamam.
Ya Emrah sakın beni rezil etme ha.
<laughs> Ya senin bana ihtiyacın var rezil olmak için. Sen başarırsın kendine, güveniyorum ben sana.
Kalk lan ben yatacağım orada.
Yok ya.
Ben yatacağım orada abi.
Ben yatıyorum abi.
Ben senin ablanım, ben yatacağım orada.
Hadi ablacığım yat buraya gel.
Hadi.
Gel ablacığım hadi. Hadi ablacığım.
Ya,
Hadi iyi uykular abla.
ya dokunma be, çek elini salak.
İyi geceler.
Bu kadar mı?
Efendim?
Hiçbir şey konuşmayacak mıyız?
Ne gibi aşkım?
Hmm. Bilmem. Mesela Emre ile olayınız nedir tam olarak?
Emre ile olayımız ne olacak aşkım? Kankalık işte.
Ay Gökçe beni salak yerine koyma ya.
Bu da...
Aa ne? Ya en yakın arkadaşım dediğin Emre kadın çıktı.
Ee?
Yani şu saçma sapan hallerine falan hiç gelmiyorum bile.
Ne saçma sapan haller aşkım ya. Ne alakası var?
Ya ben sana daha önce hiç böyle bir şey söyledim mi? Neden şimdi bana böyle kıskanç muamelesi yapıyorsun?
Tamam yapmıyorum.
Emre ile beni hiç tanıştırmadın bile.
Aşkım ben seni hiçbir arkadaşımla tanıştırmıyorum ki. Ya hayır öyle değil yani. Biz Dolunay'la bile ne zamandı? Geçen sene miydi yemek yediğimizde?
Yani ne dememi istiyorsun? Şu anda neyi savunuyorsun tam olarak?
Ya şöyle bir yere getiriyorsun. Ben özellikle Emre'nin kız olduğunu senden saklamışım gibi. E ne diyecektim ben sana, kız Emre mi deseydim? Sen de şöyle şöyle diyorsun. Ben soruyor muyum erkek mi kadın mı diye?
Ya, ya sen Şule'nin fotoğrafını kırk kere gördün. Ayrıca yani Şule diye erkek mi var?
Emre diye de çok kadın yok aslında yani.
E biliyorum.
Ee?
Aa.
Hı?
Ne olduğunu anlatır mısın bana lütfen?
Aşkım anlat bir Neziş. Biz burada beraber büyüdük diye.
E başka da hiçbir şey olmadı.
Yani bir ufak da çıktık işte. Ama lisede yani böyle el ele tutuşuyorduk, aptal aptal geziyorduk. Lise yani.
Niye şişko diyorsunuz peki?
<laughs> Şişkoydu.
Gerçeği anlatıyorsun değil mi?
Tabii ki gerçeği anlatıyorum. Ben seni çok seviyorum.
Ben de.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler.